Evet, bir hafta önce Hakan Bahadırlı'nın açtığı Kültür Sokak yirmi numaranın önü. Şikayetimin haddi hesabı yok. elli üç yıldır yaşıyorum. Şuraya gidip lüzumsuz bir şey yapıldı. Güya orada bir gider açıldı. Bu yolun burasında meyil var. Şimdi birazdan araba yavaş geçiyor. Birazdan. Bunun için yaptığım şikayetlerin haddi hesabı yok. Asfalt, yani yol burada UEFA tarafından ve Metropol tarafından çukurlanıyor. Yani burada şey yok, meyil yok. Bu birikinti için zaten daha önce başvuruda bulunduğumda biz bu sokağı yenileyeceğiz dediler. Buyurun, yenilenmiş sokak. Şikayetler üzerine uyduruk yapılan bir gider açılışı. Ama bir hafta önce Hakan Bahadır vaatlerini yerine getirmiş, Kültür Sokak açılışı yapmış. Ya elli üç yıldır açık bu sokak. Eskiden de adı İnkılap Caddesi'ydi. Şimdi Kültür Sokak adı. Uzun yıllardır, elli üç yıldır sokağımız açık. Burada çamurlu gezdik ama hiç evlerimizi su basmadı. Ayağımıza poşet giyip geçtik. yirmi birinci yüzyılda buyurun. Buyurun. Bu azalmış hali, adam yavaş geçiyor. Bak şakır şakır evimden çıkamıyorum. Muhteşem mühendislik harikası. Masa başı yandaş mühendislerle veya amelelerle yapılan iş. Buyurun. Söze gerek var mı? Bak. Çünkü yoldaki olukları da kaldırdılar, daha beter oldu.